Suikastçı ve eğer beni bu plastik bıçakla bıçaklarsa 100.000 dolar kazanacak. İşte bıçağın, iyi şanslar.
İpten kurtulmalıyız.
Ne yapıyorsun?
Kurtulamıyorum.
Görüşürüz çocuklar. Arabanızı ormana bıraktım.
Kurtuldun mu?
Bu video izlediğiniz en çılgın video olacak. Gerçek bir tankımız ve koca bir karnavalımız var. Bir bankayı patlatacağım ve daha neler neler. Hepsi bu suikastçıdan kaçmak için. İzlemeyen pişman olur.
İnanmıyorum, gerçekten gitti.
Acele etmeliyiz.
Onu bıçaklayacağım.
Ormanda araba var, onu bulmamız gerek.
İşte araba.
Senin olduğuna emin misin?
Hem de nasıl.
Hadi hadi hadi.
Şu an tren istasyonuna vardık. Bu devasa depoda düzinelerce vagon var. Beni burada bulmaları sonsuza kadar sürecek. Bu arabalar çantasında sadece 100.000 dolar yok. Ayrıca yerimi gösteren bir de GPS var.
Tamam, Jimmy'yi buldum. Önümüzdeki tren deposunda durmuşa benziyor.
Deponun orası neye benziyor?
Tüm trenlerin toplandığı yer gibi, baksana.
Evet.
Jimmy gerçek bir suikastçıyı nereden buldu acaba?
O değil, ben onu buldum.
Suikastçı arabayla işinin kolaylaştığını düşünüyor olabilir ama bakalım öyle miymiş? Chris, tankta mısın?
Evet de tankı nereden bulduk?
Sen orasını düşünme. Bizimkiler ve suikastçı depodayken arabalarını parçala.
Anlaşıldı, tamam.
Jimmy'nin peşine düşen diğer adamı izlemiştim. Hazırlıklı olacak ki bize gülüp bizimle alay edebilsin. Ama bu sefer farklı olacak. Pekala, park ediyoruz. Hemen binanın yanına ulaşacağız. Sonra da açık olan şu kapıdan gireceğiz.
Kendini fazla kaptırdı.
Kamera, şurada bir kamera var.
Arka tarafta olabilir.
Chris, deponun içindeler. Planı biliyorsun.
Anlaşıldı. Plastik altıdan kibar ördeğe. Arabayı parçala! <laughs> İnanılmaz!
Chris, orada durumlar nasıl?
Neler oluyor?
Bunu nasıl görmem, bu kapı mı?
Gitmeliyiz, gitmeliyiz.
Hadi hadi.
İçeride bir şey olduğu kesin.
Kaçış arabamız da burada. Hadi acele et. Hadi bas, bas.
hadi, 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 hadi.
Vay canına. Çıkar bizi buradan.
Hadi, hadi.
Harika değil miydi?
Çılgıncaydı.
Kaçtı. Arabaya binmeliyiz, hadi.
Tamam.
Ah, olamaz.
Bu şaka mı? Ne?
Tankla arabamızı ezmişler.
Tankla arabanızı ben ezdim.
Jimmy.
Ne haber?
Arabamız resmen gözlemeye dönmüş.
Evet, yenisini alabilir ya da Uber'le sonraki noktaya gelebilirsiniz. Sana kalmış.
Bizimki bu mu?
Merhaba. Tam arkasındayız. Bas gaza. Pekala, otobandan doğuya doğru gidiyor.
Gerçekten de otobandan son gaz gidiyor. Baksana. Biz neredeyiz?
Çok uzakta.
Oo.
Ve şimdi ise tüm odalarını tuttuğumuz bir oteldeyiz. Pekala, işte bunlar anahtarlarımız. Bunlar suikastçının olsun, bana lazım değil. Biz 20. katta suikastçıyı beklerken otelin her santimini izleyen 100'den fazla kameramız var.
GPS şurada durdu. Burası kocaman. Herhalde milyon tane odası vardır. Bizden tekrar kaçamayacak. Pekala, GPS içeride olduğunu gösteriyor. Bu iyi görünmüyor.
Bu da ne?
Bunlar anahtar.
10. katta.
Ahmakla görüşebilir miyim?
Pek sinsi değilsiniz. Telsizle konuştuğunuza göre kapsama alanı içinde, yani oteldesiniz demektir ki bunu bilmiyordum.
Benim hatam.
Evet.
Oteldeki 200'den fazla odadan birindeyim. Ayrıca her odaya sizin için bir sürpriz koydum. İyi şanslar.
Biliyordum. Asansörü kullansak olmaz mı?
Oraya çabucak ulaşmak ve hemen onu haklamak istiyorum.
Gidelim. Başlıyoruz. Duyuyor musunuz? Burada neler oluyor böyle?
Sanırım burada değil. Burada da yok.
Yok artık.
Hadi gidelim.
10. kattalar, vay canına. Bay Suikastçı, kameraya bakın.
Buna ne diyeceksin Jimmy?
Hala 100 tane kameramız var.
Jimmy! Geliyorum Jimmy.
Merhaba çocuklar. Yok artık.
Jimmy!
18. kat.
Kaçıncı kattalar?
18.
18.
18 mi? Oo, o halde hazırlansam iyi olur. Bay Suikastçı, bir anlaşma yapalım. Zamanın tükeniyor ve ipucu olmadan beni bulamayacağını biliyoruz. Sana otelde tam olarak nerede olduğumu söyleyeceğim. Tabii eğer Carl ve Chandler'ı 1802 numaralı odaya bağlarsan.
Tamam, onları bağlayacağım.
Yapana kadar benimle konuş. Umarım kırılmamıştır, lazım olacak.
Ha, bacaklarım koptu.
Olamaz.
Hey Carl.
Efendim?
Bilmeni isterim, bu kişisel değil.
Bana hiç öyle gelmedi ama.
Pekala, başlayalım.
Karşı koyamayacak kadar yoruldum.
Sana çok yardım edemedik. Ve Jimmy'yi de kaçırdık.
Onu yakala ve sapla bıçağı.
Bilmedikleri şey şu an tam iki kat üstlerinde olmam.
Evet, kişisel değil çocuklar. Pekala Jimmy, onları sıkıca bağladım.
Bay Suikastçı, işte ipucunuz. 20. kattayım.
Git!
Git hadi git git.
Kızın için yap bunu.
Nerede olduğumu bildiğine göre şimdi bıçak yemeden bir reklam yapacağım. TurboTax vergi iadesi almanın en iyi yolu. Hadi. Geçen yıl insanlar ortalama 3000 dolar vergi iadesi aldılar. Bu oldukça iyi bir para. Reklamı bitirmem için bana bir dakika verebilir misin?
Cevap vermedi. Devam etsem iyi olacak. TurboTax'te istediğiniz an vergilerinizi ödeyebilirsiniz. Peşinizde bir suikastçı olsa bile.
Açılmıyor.
Geçen yıl TurboTax'te insanlar vergi iadelerinden 113 milyar dolar aldı. <laughs> Kaçalım, sese bakılırsa geldi. Hadi. TurboTax'e vergilerinizi ödemede güvenebilirsiniz. Aklınızdaki soru, asansörü varsa neden en üst kata kadar çıkmıyor olabilir? Çünkü sahte bir duvarla sakladım. Ah, acıdı. Biraz kaliteli bir duvar. Vergileriniz için 18 Nisan'a kadar beklemeyin. Açıklamadaki linke vergi iadenizi TurboTax'le hemen alın. Suikastçıdan kaçarken reklam yapmak zormuş. Bay Suikastçı.
Jimmy.
Şunu bir dinle. Bu kaçış arabama giden kapının sesi. Hoşça kal.
Yine ninja gibi ortalıktan kayboldu.
Bu sefer Lamborghini ile mekandan tüyeceğiz. Tarik, naber?
Ne yapıyorsun?
Suikastçı beni bıçaklamak için 20. kattan buraya geliyor.
Ha, gidelim o halde.
Ve sen sürüyorsun.
Pekala, önce bunu sürmeyi öğrenmeliyim.
Aşağı hemen nasıl ineceğimi bilmiyorum. Keşke çocuklar burada olsaydı.
İlk defa mı Lamborghini kullanıyorsun?
Evet.
Aman tanrım.
Araba uçuyor.
<laughs>
Araca gitmeliyiz.
Helikoptere bineceğiz. Bizi bir bankaya götürecek ve bankayı havaya uçuracağız.
Nasılsın?
Sonraki noktada görüşürüz.
Dur, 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 dur. Ah, kıl payı kaçtı. Hadi gidelim. Hadi 100.000 dolara. Aşırı hızlı hareket ediyor. Helikopterde olduğuna inanamıyorum.
Helikopter sayesinde arayı açtım. 100 bini kazanmak için 3 saatten az vakti var.
Bu banka mı?
Şimdilik öyle.
Olamaz.
Bakalım çelikle güçlendirilmiş bu kasanın içinde beni bıçaklayabilecek mi?
GPS durdu. Neyse ki çok uzakta değil. Gece olmadan onu bıçaklayıp parayı kazanma şansım var.
Nasıl gidiyor?
Evet, geldik.
Kasanın içindeyim. Bence zamanında içeri giremeyeceksin. Bol şans.
Kasada. Gidelim. Nöbetçi banka.
Kapıyı kırdı. Sanırım artık kafayı yedi. Aa, olamaz.
Orada mısın?
Zoka'yı yuttu. Yuttu işte.
İşe yaradı.
İşe yaradı. Bay Suikastçı. İki kasa vardı ve sen yanlış olanı seçtin.
Ben bir tane gördüm ve o olduğunu sandım.
Girdiğin kasanın üstünde bir kasa daha vardı. Sen onu seçmedin. Kolaya kaçtın. Bu yüzden Nolan'la tıkılı kaldın. O bir balyoz mu? Bu çelikle güçlendirilmiş bir kasa, yararı yok.
Bu kez çok kötü oyuna geldim, öyle değil mi?
Evet.
Chris, kancayı gördün mü? Bunu oraya tak, ben de bu tarafa takacağım.
Az sonra seni buradan çıkaracağız.
Korkmayın, biraz sarsılabiliriz, tamam mı?
Sen korkmayın mı dedin?
Bir şeylere tutunun.
Oo.
Kasanın dışında bir şeyler oluyor.
Bu defa ilk kez kazanan ben olabilirim. Kasayla yol arasında duran tek şey işte bu tuğla duvar.
Kasayı patlatalım mı diyorsun?
Evet, aslında öyle.
Ve işte geliyor.
Kasa neden hareket ediyor?
Ha, olamaz.
Oh, aman tanrım.
Olamaz.
<laughs>
Aa!
Neler oluyor?
Bana bundan bahsetmemişsiniz.
İşe yaradığına inanamıyorum. Niyetiniz banka soymaksa niye böyle yapmıyorsunuz ki? Nolan, suikastçı hala sana suikast yapmadı mı?
Seninle konuştuğuma göre hayır.
Tüh. Şimdi sizi 15 kilometre taşıyacağız.
<laughs> Benden bu kadar.
Evet, otobana çıkmayacağız değil mi?
<laughs>
100.000 doları kazanmak için son bir saatin kaldı. Sana zaman kazandıracağım. Tamam, hadi götürün onları.
Bizi az önce havaya mı kaldırdılar?
Bu arada söz verdiğimiz gibi planım tıkır tıkır işliyordu. Arabasını ezdim, otelde onu kekledim, bir Lamborghini ve helikopterle kaçtım. Şimdi de bir kasanın içinde Nolan'la videoya devam. 40 dakikadan az bir süre kaldı. Bu yüzden son durağa gidiyoruz. Çünkü onu kasada kapalı tutmak biraz hileye kaçıyor. Son durak için bir karnaval inşa ettik. Ama bunlar sadece çok pahalı ve ayrıntılı bir göz boyama. Yaralanmış numarası yapacağım. Bakalım yine de beni bıçaklayacak mı? Ona bir son şans vereceğim. Bu kez yüz yüze. Kamyon kasayla birlikte geldi. Şu tarafa gidip bileğimi kıracağım.
Yap hadi.
Daha önce hiçbir yerimi kırmadım. Çekimlere son verdik ve kameraları gönderdik. Çekime devam eden tek kamera gizli kameramız. Bitime 20 dakika kaldı. Bakalım bu halde olmama rağmen beni bıçaklayacak mı? Bence onu çıkaralım Tarek. Siz hazırlanın, hazır olun.
Çocuklar, Jimmy sakatlandı.
Sahi mi?
Gerçekten Jimmy sakatlandı.
Hayır, çok çok acıyor.
Oynatabilir misin? Dokunduğumda peki?
Ne oldu?
Ayağım.
Şimdi yapacağımızı söyleyeyim.
Merdivenden düştü ve ayağını kırdı öyle.
Senden biraz rahatlamanı istiyorum.
Tüm bunlar kırık bir ayak için mi?
Evet.
Standart prosedür bunlar.
O kadar da değil.
Hiç mi yutmadın?
Evet! İşte bu! Kırık bileğe atel takılmaz!
Çok haklı. Gerçekten kırmalıydım. Biraz da olsa zaman kazanırım diyordum. Hey, işte 100.000 doların.
Bu ailem için çok önemliydi.
Ha, o zaman beni bıçaklamana sevindim. Söylemesi tuhaftı. İzlediğiniz için sağ olun.
Takip edin yoksa peşinize düşerim.